Migros T V'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin Ramazan sofralarınızı şenlendirecek, iftarınıza ilham verebilecek iki yemek yapacağım. Birisi benim çok sevdiğim bir Anadolu çorbası, köfteli lebeniye çorbası. Yani yoğurtlu bir çorba yapacağım. Üzerine de o minik köfteleri soteleyip dökeceğim. Olağanüstü lezzetli oluyor. Bir de size yine Anadolu'nun etli pilavları vardır. Etli nohutlu pilavları. Bir kervansaray pilavı yapacağım. Çok eski bir tarif ama içine de bir sürü soğan koyacağım. Bayılacaksınız bu soğanlı pilavıma. Şimdi bunun için köfteli lebeniye çorbası için önce şu görmüş olduğunuz e, köfteleri yapalım. Köftemiz için etimizi yoğurma kabına koyduk. İçine sadece tuz ve karabiber katacağız. Başka hiçbir şey katmıyoruz. Şimdi karabiberimiz biraz çok koyalım. Çok severim karabiberi. Tuzu da ilave ettikten sonra bunu şöyle hemencecik yoğuracağım. Şimdi minik misket köfteler yapacağım. Ama önce elimi bir kaseye koyduğum suyla ıslattım. İyice yoğuralım ki pişirirken dağılmasın diye. Şimdi minik misket köfteler hemencecik bitiyor, merak etmeyin. Şimdi köfteler hazır. Şimdi sıra geldi çorbanın sosuna. Bunun için yoğurtlu bir çorba. Bu bir buçuk kiloluk yoğurdun yarısını boşaltalım. Şimdi bu pirinç de katılan bir çorba. O yüzden de üç yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı kadar pirincimiz vardı. Pirincimizi yıkayalım, sonra yemeğin içine ilave edeceğiz. Şimdi pirinci de yıkadık. Buraya koyalım. Özellikle Gaziantep'te bu lebeniye çorbasını yaparken Diyarbakır'da yapar, Urfa'da yapar, Mardin'de yapar, Güneydoğu Anadolu'da, Adıyaman'da yapar. Hep yapılır bu çorba. Yoğurdun içine önce yumurtayı ilave ederler. Burayı dikkatle izleyelim çünkü onların yaptığı usul ve adapla yapıyoruz. Sonra bir yemek kaşığı kadar yoğurdun üzerine unumuz vardı. Onu ilave ediyoruz ve onu hiç tuz katmıyorsunuz. Kesiliyor başta. Şimdi onu ilk önce bir tel çırpıcıyla karıştırıyoruz. Şimdi yumurtayı, yoğurdu, süzme yoğurt da kullanabilirsiniz ve de unu karıştırdık. Şimdi artık altını açıyoruz. Bu lebeniye çorbasının çorba sosu. Altını açıyoruz. Çok harlı bir ateşte değil, orta ateşte. Bir kere ilk önce bunu bir kaynatmaya almamız lazım.
Şimdi bu sos ısındı. Artık içine biz dört bardak kadar suyumuz vardı. Suyumuzu ilave ediyoruz. Ama karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Çünkü yoğurt kesilsin istemiyoruz. Tabii bunu Güneydoğu Anadolu'da, e, Gaziantep'te, Diyarbakır'da, Urfa'da, Adıyaman'da kemik suyu kaynatarak da yaparlar ya da et suyu olağanüstü yakışır. Lebeniye çorbasını şöyle karıştırarak sosunu kaynatmaya başlıyoruz. Çorba sosu kaynadıktan sonra da köftelerimizi ve yıkadığımız bu pirincimizi ilave edeceğiz. Harika olacak. Kaynamaya başladı. Pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Buna böyle ben bazen evde iri bulgur varsa, pirinç yoksa onu da ilave ediyorum. Ben buna köfteli misafir çorbası da diyorum. Bir misafir geleceği zaman bu çorba çok lezzetli oluyor ve ikram ediyorum. Şimdi gelelim nohuta. Nohut da tabii bütün çorbaları, bütün yemekleri olağanüstü bir kere zenginleştiriyor. O yüzden de nohut kullanmayı tercih ediyorum. Migros'un nohutunu da çok beğeniyorum. Bir su bardağı kadar kullanacağım haşlanmış nohut. Ama bundan sonraki pilav tarifimde de nohut kullanacağım için bugün bu nohutu bitireceğim. Haşlanmış nohut çok büyük rahatlık. Bir kere ben e, hem çorbalarda hem pilavlarda mutlaka nohut, bir de besleyici olduğu için zenginlik katıyor diye kullanıyorum. Şimdi nohutu da ilave ettik. Pirinci ve nohutu koyduk. Çorbamız şöyle ara ara karıştıracağız. Artık kesilmez, merak etmeyin. O ara ara karıştırmaya devam edeceğiz. E, lebeniye çorbasının sosu, çorbası kaynamaya devam etsin. Biz bir taraftan da köftelerimizi lezzetlendirip çorbaya öyle katacağız. Çünkü efendim e, Antakya'sı, e, Gaziantep'i, Mardin'i, Urfa'sı, Diyarbakır'ı, Adıyaman'ı lezzetlendirilmemiş hiçbir şeyi yemiyorlar. O yüzden şimdi biraz tereyağıyla gördüğünüz gibi köftelerimi çok hafif bir soteleyeceğim. Ayrıca bir tava, tavaya tereyağını koydum. Bir kaşık, bir buçuk kaşık, iki kaşık ne kadar isterseniz. Tereyağı erimeye başladığı anda köftelerimi kırmızı pul biber ve nane ile birlikte biraz çevirip çorbanın üzerine katacağım. Şimdi yağ eridi, köftelerimi içine atıyorum. Yani lezzetlendiriyorum. Ben bazen çok vaktim olmadığı zaman direkt çorbanın içine de atıyorum ama şöyle lezzetlendirip atalım. Bu bir iftar sofrası. Kırmızı toz biber, Kahramanmaraş biberi. Bu da Migros'un Anadolu lezzetlerinden. Nanemiz nanesiz olmaz. Naneyi ilave ediyoruz. Bu arada çorbamızın artık tuzunu ilave ediyorum. Karabiber de katıyorum. Çok lezzetli oluyor. Bir taraftan çorbayı karıştırıyoruz. Şöyle.
Bir taraftan da köfteleri kızartıyoruz. Şimdi köftemiz hazır. Ne kadar lezzetli oldu değil mi? Bunu bile böyle pideyle ne kadar lezzetli olur. Bu foşurtuya bayılıyorum. Yemeğin sesi diyorum buna ben. Harika bir çorba oldu. Tam misafir çorbası. Yoğurtlu çorbalara da bayılırım. Şimdi sırada ama etli kervansaray pilavımız var. Bir de onu yapalım, sonra soframızı kuralım. Şimdi pilavsız bir sofra olmaz. Genelde Anadolu'da etli pilav da çok yaparlar. Bu kervansaray pilavının e, önemi de şöyle. Eskiden yüzyıllarca önce otel yok, kervansaraylara geliyor e, yolcular. Ama bu yolcular arasından böyle en ağır olanlarına, baş misafirlerine kervansarayın sahipleri bu pilavı yaparmış. Yine etli bir pilav. Bunun için yalnız bolca soğan kullanacağız. Soğanlı pilav yemem demeyin. Soğan pilavın içinde eriyor. O karamel tadını veriyor. Olağanüstü de yakışıyor. Şimdi ilk önce ocağımızın altını yakalım. Tereyağı, bunun içine tabii zeytinyağı ya da sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Ama tam bir Anadolu usulü yapalım biz. Tereyağımızı ilave ettik ve tereyağımız eriyecek. Bu arada e, kuzu eti de kullanabilirsiniz, dana eti de. Ama biz e, dana eti kullandık ve önceden de haşladık onu. Etimizi de koyduk yağla birlikte. Hiç çekinmeyin. Soğanı da hepsiyle birlikte ilave edebilirsiniz. Şimdi soğanımız yaklaşık dört tane soğan. İri soğanı hatta beşe kadar çıkabilirsiniz. Bizim evde soğansız pilav yenilmiyor. Kimse anlamıyor. Bunda soğan mı var diyorlar. Çünkü soğan o aromasını ve karamel tadını, hafif şekerini de pilavın içine veriyor. Şimdi ilk önce haşlanmış etle soğanı ve de yağımızı şöyle bir karıştıralım. Şimdi soğanlar kavruldu. Artık baharatları ekleyebiliriz. Şimdi ne ekliyoruz? Yeni bahar. Bence pilavın baharatı nedir diye sorarlarsa ben yeni bahar diyebilirim. Bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar. Karabiber, karabiberi daha az ilave ediyoruz. Bol baharatlı. Bir de bir de size belki sürpriz olacak ama tarçın. Tarçın da pilava olağanüstü yakışıyor. Mesela Urfa'da hiçbir pilavı Adıyaman'da tarçınsız yiyemezsiniz. Çok severler ve tarçın çok lezzet katar. Şimdi elbette ki tuzumuzu da ilave ediyoruz. Etimiz kavruldu soğanlarla birlikte. Şimdi sırada ne var? Sırada pirincimiz var. Pirincimizi yaklaşık iki su bardağı kadar pirinci yıkayacağız ve ilave edeceğiz.
Şimdi yıkanan pirinci ilave ediyoruz. Tabii ki pirinci siz böyle bir yarım saat kadar çok sıcak olmayan ılık suda da bekletebilirsiniz. Nişastasını iyice salsın diye. Şimdi sırada ne var? Çok da karıştırmayın. Pirinci şöyle üzerine yayalım. Etle soğanın. Şimdi sırada nohutumuz var. Nohuta, pilava, pilavda nohuta bayılıyorum. Şimdi Migros'un nohutunu açmıştık biliyorsunuz. Haşlanmış nohutunu çorbada kullanmıştık. Bir de pilavda bir su bardağı kadar da nohutumuzu ilave edelim. Şimdi genelde pilav ölçünüz bire bir olabilir, bire iki olabilir ama baldo pirinç kullandığımız zaman, iyice yıkayıp suda da beklettiğiniz zaman bire bir buçuk ölçüsü yeterli. iki bardak pirinç kullanmıştık. Dolayısıyla üç su bardağı kadar eti haşladığımız suyu da aldık. Üzerine de ilave ettik. Şöyle kenarından çok oynatmadan. Şimdi artık tencerenin kapağını kapatıyorum ve orta ateşte suyunu çekinceye kadar pişmesini bekliyoruz. Şimdi çorbamız hazır. Artık soframızı kuruyoruz. Köfteli lebeniye çorbası harika oldu. Bir de tabii ki pilav var. Şimdi bu pilavı size bakalım, bazen çok güzel çevirebiliyorum. Bazen böyle demlenmesini ve de iyice beklemesini yapmak lazım ama bugün bir deneyelim. Bakalım bu etli pilavı çevirebileceğiz mi? Evet. Tarçın kokuları var, yeni bahar kokuları var. Harika oldu. Bir de tabii bütün bunların yanı sıra bir de tatlı lazım. Tatlı olarak da size benim yine çok sevdiğim kıtır kabak tatlısı var Hatay'ın. Biz buna kıtır kabak diyoruz. Migros'un e, Anadolu lezzetlerinden. Bir de tatlı kıtır kabak oldu mu bu sofra şahane olacak. Yalnız bizim evde kıtır kabak tatlısının üzerine mutlaka ve mutlaka tahin dökerler. Biraz da ceviz çok yakışır. Şöyle tahinimizi koyduk. Ceviz de çok güzel olur. Çorbamızın üzerine bir de kuş konduralım şöyle. Harika oldu. Çok güzel bir sofra. Ağzınızın tadının hiç bozulmadığı, çok sağlıklı günleriniz olsun. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık, sağlıkla kalın.